Kıymetli izleyicilerimiz, bu ekranlara hoş geldiniz. Sektörün enlerini konuştuğumuz bu güzel programımızda şahane bir işletmedeyiz. M Y Mehmet Yıldız My Hair Design'dayız ve yanımızda işletme sahibimiz Mehmet Bey var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Mehmet Bey, ben kısaca kıymetli izleyicilerimize sizleri tanıtmak isterim.
Evet.
Mehmet Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içindedir efendim?
yirmi yıldır bu sektördeyiz.
Hı hı.
İşimizi gayet iyi yapmaktayız.
Şimdi
Sürekli kendimizi güncellemekteyiz.
çok güzel. yirmi yıl çok uzun bir süre.
Evet.
Ee, neredeyse efendim bir ömre yaklaşmışsınız.
Evet.
Uzun yıllar e, geçmiş meslekte. Şunu hemen sormak istiyorum. Burada genel olarak hizmet tanımımız nedir? Neler yapıyoruz biz burada?
Saçı, sakalı, boyası, cilt bakımını hepsini yapıyoruz. Kendimizi sürekli güncelliyoruz çünkü e, iyi iş yapmak istiyorsanız sürekli kendinizi güncellemek zorundasınız.
Doğru, doğru.
Sürekli yenilikçi olmak zorundasınız.
Gündemi takip etmek lazım.
Tabii kesinlikle.
Tabii, doğru.
O şekilde kendinizi güncelleyip bu sektörde yürüyebilirsiniz yani.
Hı hı hı. Efendim burada cilt bakımımız var, saç sakal tıraşlarımız var. Boya yapılıyor mu? Yapıyor muyuz?
Evet, boya yapıyoruz.
Hepsini aslında yapıyoruz.
Evet.
Yani bir erkeğin e, saçıyla sakalıyla ilgili ne ihtiyacı varsa burada yapılıyor. Doğru mu?
Kesinlikle evet, evet.
Çok güzel. Peki bu işi yaparken e, nelere dikkat etmek lazım? Şimdi yirmi senedir bu işin içerisinde olan birisi olarak bu iş nasıl yapılır efendim?
Öncelikle temizliğe önem vermelisiniz. Her gelen müşteriyle ayrı ayrı ilgilenmelisiniz. Yani müşteri ne kadar eski olursa olsun o kesinlikle o mesafeyi korumalısınız ki siz de bu şekilde ilerleyebilirsiniz yani.
Hı hı. Doğru. Burada hakikaten Mehmet Bey inanılmaz tıraşlar yapıyor. Son derece temiz, güzel bir yer. Herkesi buraya bekleyelim diyelim ve bizi izlemeye devam edelim.